Herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi Aralık iki bin yirmi iki. Dolar şu anda gelmiş on yedi nokta elli üç seviyelerine. Ben de şöyle bir şey yaptım. Kendi termal macunumu bu kur seviyesinde kendim yapacağım artık. Ve sonuçlarına çok ciddi bir şekilde şaşıracağınızı düşünüyorum. Hazırsanız abi hep birlikte başlıyoruz. Yalnız şuradan şuraya geldim, elli beş oldu. elli üç elli beş. Evet, malum piyasalar karışık biliyorsunuz. Bir yukarı bir aşağı kafamız döndü. Ama bugün farklı bir şey yapmış olacağız. Termal macunların içerisinde çinko, silisyum ve alüminyum nitrür gibi maddeler var. Tüm bunların birleşimiyle beraber de işlemci ile soğutucu arasındaki hava boşlukları yok edilerek ısı iletkenliğinin minimuma indirilmesi amaçlanır. Yani aradaki termal macun işlemcinin üzerindeki sıcaklığı emerek soğutucuya iletmiş oluyor. Ben ise ne yaptım? Bunu nemlendirici krem, biraz daha birleşimini sıkması amacıyla iki damla limon ve elimdeki karenin dörtte birini dolduracak kadar sıfır nokta kırk mikronluk alüminyum tozu kullanarak göstereceğim. İlk defa yaptığım bir şeydi. Sonuçları hep beraber göreceğiz. Fakat daha küçük mikron tercih edilebilir mi? Olabilir. Bu sayede pürüzlenmeyi minimuma indirebilirsiniz. Ben ise bir buçuk haftadır denediğimden dolayı şahsi görüşüm cuk oturan bir kıvam göstermeye değer diye düşünüyorum. Amaç sıvı soğutma ve işlemci arasındaki ısı iletkenliğini minimuma indirmekse eğer bunu kendimiz de deneyerek çözebiliriz. Zira alüminyum tozunun yanına bakır tozu ilave edilebilir mesela. Bu sayede denemedim ama çok daha etkili bir soğutma olacağını düşünüyorum. Yakında bir güncelleme yapabilirim. Dostlar, kullandığım anakart ise Z altı yüz doksan serisinin en baba modellerinden bir tanesi. Keşke evimde böyle bir sistem toplasam niyeti geçerken ama testten sonra gideceğini düşünmek beni üzüyor. Anakart yüz beş amper on dokuz artı bir artı iki faz V R M tasarımına sahip. Aslında overclock'un dibine vurabileceğimiz bir seri diyebiliriz. Soldaki devasa pasif soğutma yüzde yedi yüz oranında geliştirildiği için ısıyı dağıtmak için mevcut tüm alanı kapsadığını görüyoruz. Önceki nesile göre bakır P C B tasarımında beğendiğimi söylemeliyim. Eğer merak eden varsa lütfen yorumlardan yazın. on iki bin dokuz yüz K ile Z altı yüz doksan AORUS Master'ı overclock manyağı yaparak nerelere çıkartabiliyoruz ben de test etmek isterim. Diğer tarafta anakartın M iki termal korumasının bayağı geliştirildiğini de görüyoruz. Zannedersem ölçmedim ama en yüksek M iki blok burada diyebilirim. Tabiri caizse kafam kadar. M ikiyi taktıktan sonra yavru içeride kayboldu. Son olarak altı bin dört yüz megahertz'e çıkabilen bu arkadaş Newegg üzerinde dört yüz altmış dokuz dolardan satılıyor. T R fiyatı kur muhabbetlerinden dolayı çok dalgalı. Oraya hiç girmiyorum abi. Ama düzeleceğiz inşallah be. Dur bir montajlayalım sistemi.
Bu karşılaştırmada ise üç macun arasındaki farka bakacağız. Elimde bir tane fake macun var. Videosunu yapmıştım, hatırlayanlar belki vardır. İzlemeyenler varsa şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. O zaten bayağı kuru ve elimizde biraz böyle mıncırdığımız zaman hissiyattan anlayabiliyorsunuz. Parlak olmayan da bir yapıya sahip. Yüksek sıcaklık sonrasında uzun kullanımda atmalar yapıyordu. Bizim macun ise sıfır nokta kırk mikrondan kaynaklı hafif böyle parmağınızı gezdirdiğiniz zaman toz taneleri azıcık elinize geliyor. Ancak macun görüntüsünde gayet parlak olduğunu söyleyebilirim. Hemfikir miyiz burada? Soldaki macun ise şu anda piyasada üç yüz yetmiş dört T L'ye satılan Ice Fusion V iki versiyonu. O tam kıvamında. Ama bu üçünün de bir sesini dinlememiz lazım. Sürerken nasıl bir şey çıkıyor ortaya? Dostlar, testlere geçmeden hemen önce C P U Z'den işlemcimizin saat hızına bakalım. on iki bin dokuz yüz K sekiz çekirdek, on altı thread ve yüz yirmi beş watt T D P değerine sahip çok güçlü bir model. Bunu soğutmaya çalışacağız. Anlık bir nokta yirmi bir voltaj aralığında beş gigahertz seviyelerinde seyrederken üç yüz altmış milimetre radyatör ile nasıl soğutacağız ben de <laughs> merak ediyorum. İlk önce işlemcimizi Full H D'de zorlamak istiyorum. C P U yük bindireceğiz. Yani on dakika boyunca Time Spy testi yapacağız. on iki bin dokuz yüz K işlemcisi yüz yirmi beş watt T D P altında kendi yapacağımız macunla ve diğerleriyle karşılaştırılacak. Sonuçlar taze dostlar. Ice Fusion V iki elli dereceden başlayıp altmış üç derecelere kadar tırmanırken fake macun elli sekizde başlamış ve yetmiş altı derecede sonlandırmış. Arada ciddi bir fark var. Kendi yaptığım macun ise elli iki derecede başlayarak altmış altı derece tepe noktasını görmüş oldu. Sevindirici rakamlar.
Can't hold them off! I can hear them. Fall back! No! They're everywhere! Transmitting from H V one five five six.
Casualties range in the billions.
They're breaking in!
We must pray now, brothers.
Join us, Hans. You remember Mason.
We cleared a move on the target.
Kasim is in his apartment, but he's well protected. Can keep my men out of the area for fifteen minutes. I hope you brought an army.
We brought enough. Pleasure doing business with you, Hans. Come on. Woods is itching for a dust up. We don't want to let him down. We're on the clock, Woods. Let's not keep Kasim waiting.
Hey, Mason. Party favors are in the trunk.
Şimdi arkadaşlar bütün testlerin ardından C P U soğutucumuzu bir çıkartıp termal macunun son durumuna bakmamız lazım. Dikkat edersek zaten sistem şu anda testin hemen ardından hala çalışmaya devam ediyor. Bir kapatmam lazım. Şuradan sistemimizi bir kapatalım. otuz bir derece şu anda sıcaklığımız vardı. Daha net görmeniz için ekran kartını da sökeceğim. Hatta şuradan P C'yi kapatalım. Oy. Yamuluyorduk az daha. Ben de merak ediyorum termal macunun son hali nedir abi? Herhangi bir dağılma, kuruma veya pütürlenme var mı? Beraber görmüş olacağız. Ben takribi kendime şu kadarlık bir termal macun için alüminyum tozu ayırdım. Bu bana bir on yıl kadar gidecektir herhalde Uğur. Çünkü yapmış olduğum termal macun alüminyum tozu çok az gittiğinden dolayı gramajı ortalama bir termal macun değişme süresinde iki yıl hesaplarsak fazla fazla yeter diye düşünüyorum. Evet, birazcık sıcak şu anda. Şöyle bir parmakla bir temas yapalım. Gayet aslında parlaklığını ve Nemliliğini koruduğunu söyleyebilirim. İşlemci ortalama zaten yetmiş derecelerde altmış beş derecelerde çalışıyor ama kendi içerisinde hissedilen o diyot sıcaklığımız seksen beş doksanlarda. Ona rağmen şu an için gayet iyi olduğunu vurgulayabiliriz. Aklı şu soru işareti gelebilir. Termal macunu işte bir ay, iki ay, üç ay test ettiniz mi falan. Test etmedim arkadaşlar ama bir hafta içerisindeki kıvamı henüz kaybolmamış durumda. E, bu devirde de bence tasarruf olması gerektiğini düşünüyorum. Bakalım bir ay sonra ne olacak? Bunları yapıyoruz ama atlamamamız gereken bir kısım olduğunu daha düşünüyorum. Corsair'ın yaptığı bu üç yüz altmış milimetrelik H yüz elli i Elite L C D sıvı soğutması bize bir şey öğretti. Yazılımın ne kadar önemli oldu abi. Adam öyle bir yazılım yapmış ki değdiğin anda anında anakart üzerinden kontrolcüyle beraber istediğin sonucu elde edebiliyorsun. Ancak kablolama konusunda hala çok fazla kabloya mütakip olduğumu söyleyebilirim. Onların hala azaltılması gerektiği kanaatindeyim. iki bin yirmi iki yılına giriyoruz. Çok az kaldı. O yüzden bu kadar profesyonel iş yapıp hala kablo kargaşası içerisinden saçlarımızı toparlıyor olmak bana biraz garip geliyor. Keza anakart da mesela çok iyi. Sıvı soğutma da çok iyi. Bunları bir kasanın içerisine topladığımız zaman eğer ki kasanın kablolaması yoksa birazcık soru işaretleri oluşturabiliyor. Bu gibi firmaların abi bence işimizi çok daha böyle kolaylaştırıyor olması gerekiyor. Yazılımı ayrıca beğendim. Zira Corsair I Q tarafına bayağı önem veriyor. Son güncellemesini beğendim. Anlık tepkimeleri, seçer seçmez gelen animasyonlar açıkçası seviyeyi birkaç adım daha yukarı taşıyor. Final bölümünde sonuçları bir değerlendirdiğimiz zaman termal macun bir haftalık olmasına karşın henüz etkisini kaybetmiş değil. Ancak bir ay sonra durumlar ne olacak ben de bilmiyorum. Bunu zaman içerisinde belki ikinci video yaparak güncelleyebiliriz. Ben kırk dört mikronluk bir alüminyum tozu kullandım. Bakır tozu da ilave edilebilir. Belki çok daha iyi sonuçlar elde edebiliriz. Bunu hani güncelleme serisi olarak düşünebilirsiniz. Belki yakın zaman içerisinde bir alüminyum tozu ilave ederek yapabileceğimizi düşünüyorum. Ama şu anki termal macun koşullarına baktığımız zaman bir şey fark ettim. Normal macunlara istinaden. Elinizi şöyle değdirdiğiniz zaman alüminyum tozuyla yapmış olduğumuz termal macun biraz daha soğuk. Yani ben elime geldiği zaman direkt fark ediyorum onu. Ama kırk dört mikrondan kaynaklı olarak birazcık pütürlenmeleri hissedebiliyorsunuz. Ama normal termal macunlarda böyle bir durum söz konusu değil. Fake'ten bahsetmiyorum. O kullandığımız kaliteli macundan bahsediyorum. Böyle bir fark oluştuğunu söyleyebilirim. Totalde ise bir tane tüpe yetmiş beş seksen T L verdiğimiz zaman ortalama hani ne kadar diye tahmin ediyorum. Ben bir tüpü açtığım zaman iki ay üç ay kadar gidiyor. Sürekli macun değiştirdiğim için işlem falan değiştiriyoruz ya. Ama standart bir kullanıcı iki senede bir değiştirdiği zaman bir termal macun tüpü ortalama üç dört sene belki gidebilir. Ama şu anki yapmış olduğum kırk dört mikronluk alüminyum tozuyla beraber ben bunu belki on sene kullanacağım. Yani bilmiyorum, geliştirmek lazım. Bu tarz farklı videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmından beğenerek bana destek olabilirsiniz ve yorumlarınızı bana iletin ki farklı farklı videoları hep beraber çıkartmış olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben macun süreyim biraz.